Bir buçukta. E, iki saat süren bir canlı yayın. E, Türkiye'de bugüne kadar yapılmamış e, bir şey yapıyoruz. İnsanlara göstererek sağlığı anlatıyorum. E, çünkü konuşmak, herkes geliyor konuşuyor. Herkes bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama gerçekten e, sağlık veya insan bedeni üzerinden bir şeyleri göstererek öğretmek, e, fotoğraf hafızasını e, canlı tutmak çok daha önemli. Hani hep e, deniyor ya işte görerek mi, geze, şey, okuyarak mı, gezerek mi diye. E, biz hem gösteriyoruz hem gezdiriyoruz insan bedenini, hem de aynı zamanda okumayı e, sağlıyoruz. E, ben sevgili başkanım söyledi, kalp cerrahiyim. Tabii sadece kalp cerrahı. Sesim, bu arada ben biraz dolaşacağım. Benim arkadaşlarım çekim yapıyorlar bu arada. Onlar sesimi çok rahat duyabilirler. Mikrofon var ama en arka tarafa da sesim geliyor mu?
Evet, çok güzel.
Tamam, süper. Biraz yüksek sesli konuşuyorum. Ama benim biletim ayakta, öyle çok fazla duramıyorum. Oturamam, konu şey yapamam, biraz sabitte duramam. O yüzden biraz gezerek anlatacağım. Hayatın ritmi e, diye tarif ettim. E, hep konuşmamın başlığını. Bu çünkü iyi yaşamı tarif ediyoruz. İyi yaşam nedir? Kalbinizin atmasıdır. Kalbiniz de atıyorsa e, bir ritminiz var. O hayatta da o ritmi yakalamışsınızdır. Ama bunun nasıl e, iyi olup olmadığını üzerinden geçeceğiz. Ben ne yapıyorum? Ben aslında hayatı nakleden bir doktorum. E, Türkiye'de yaşım biraz genç. otuz üç yaşını yeni doldurdum. E, gencim ama e, rekorlarımla e, anılıyorum çok şükür mesleki hayatımda. E, Türkiye'deki en fazla kalp nakli yapmış beş cerrahın toplamından daha fazla kalp nakli yaptım. Yaklaşık seksen dört erişkin kalp naklim var Amerika'dan. dört ayrı ülkede gerçekleştirdim nakilleri.
Evet, yakın mikrofonu yok mu?
E, ve on iki tane de bebek kalbi naklettim. Ondan sonra dolayısıyla böyle hayatım boyunca gezdim. O ülkeden, o eyaletten, o eyalete e, bir şekilde e, nakilleri gerçekleştirmiş olduk. Tabii yaz demedik, kış demedik, karda bile e, bu ritmi yakalamaya çalıştık. Çünkü ritim insanın ellerinin iki avucunun arasında olduğu zaman onu e, taşıyabilmenin verdiği sorumlulukla biraz daha fazla böyle heyecanlı hareket ettik e, diyebilirim. Ve en sonunda da dediler ki Doktor Nakil diye adımı koydular bundan birkaç sene önce. Sonrasında Türkiye'ye geldim. Artık kalp nakli yapmıyorum. Artık sadece kalp ameliyatları yapıyorum. Ee, burada iki kalbi görüyorsunuz. Sol tarafta çok sağlıklı bir kalp var. Mangalda yürek yiyen var mı? Kuzu yüreği mesela, değil mi? O yediğiniz yürek genellikle soldakine benziyor. Dışında çok fazla böyle yağ vesaire yok. Ama sağ taraftakine bakıyorsunuz, iki avucundan fazla bir e, hacim kapsayan, ondan sonra ve dışı böyle adeta çok kötü e, görünen bir kalbi görüyorsunuz. Burada iyi kalp ve kötü kalbi gösteriyoruz. Aslında kalp demek istemiyorum, yürek demek istiyorum. Çünkü geçen gün canlı yayında bir hocamı konuk ettim. Profesör Doktor Bingür Sönmez geldi. Dedi ki evladım dedi, ben dedi sana öğrettim.
Yürek dedi bir kas kütlesidir, adele yığınıdır dedi. İçine dedi sevgiyi koyarsan olur adı kalp dedi. Hakikaten de kalp dememek lazım. Ee, burada e, yüreğin kendisi e, görüyorsunuz. Tabii e, kötü, bu neden böyle oldu, neden bu hale geldi birazcık da ondan da bahsedeceğiz. Ama çalışan bir kalbi görelim. Göğsü açtığımızda kalp adeta bu şekilde atıyor. Ben bu kalbi Pensilvanya'dan aldım. Ee, çok sağlıklı attığını düşünmenize rağmen hani böyle gayet güzel çalışıyor. O kalbi götürdüğüm ve taktığım hastanın kalbi çalışmadı maalesef. Ee, herhalde ilk kalbi çalışmayan e, hastaydı diyebilirim yaptığım nakiller arasında. Ee, yanında böyle bir buz kovasına durdurup resmen hayatı belki de o anı e, durdurup başka bir bedene gidene kadar durmasını ve onun sevkini sağlıyoruz bu şekilde ve daha sonra da götürüp ameliyatta e, onu yerine takıyoruz. Burası benim ofisim. Gördüğünüz gibi artık eminim birçoğunuzun da e, sevgili başkanının olduğu gibi birçok iş adamının da e, vakti olmuyordur e, bir yerlere gitmeye. E, maalesef zor şartlarda çalışıyoruz. Ondan sonra ama çok şükür tabii teknoloji ilerliyor. Her gün yeni bir ürün çıkartıyorsunuz belki. Ondan sonra bizim e, çalıştığımız şartları da insanlar düşünmüşler. Bize yeni ofisler tasarlamışlar böyle daha konforlu. En azından daha rahat edelim diye. Ama hakikaten öyle. yedi gün yirmi dört saat belki çalışıyorum. Dün gece e, birde galiba en son ameliyatımı tamamladım. Gece uyuyamadım. Bugün yine e, sabah hastalarım vardı. E, öyle tahmin ediyorum. Bir saat içerisinde altı yedi tane hasta gördüm. Hemen havaalanına koştum. E, buraya geldim sizlere. E, zor çalışıyoruz ama kendimize bakmıyoruz e, bir taraftan. Aslında hep böyle bir psikiyatri doktoruna gittiğinizde doktor ne der? İşte hani çocukluğuna ineceğiz, çocukluğundan başlayacağız diye. Çünkü biz aslında çocukluk çağında istediğimiz şeyleri yaptık. Fakat istediklerimizi yaparken hiç düşünmeden belki de hayatımız boyunca hareket ederken neleri kötü veya neleri iyi yaptığımızı biz bilmezken ailelerimiz de bilmediler. Bizleri belki çok doğru yönlendirmediler. Kimisi peşimizden kaşıkla koştu. Evladım az yedin diye. Öteki işte birazcık daha fazla besin al diye belki işte portakal suları sıktılar, verdiler sizlere. Ondan sonra diğer taraftan aman işte evladım bari bir şeyler yesin diye elinize bir cips paketi açıp verdiler. Bilmiyoruz ama herkesin mutlak surette hayatında ailelerinin e, sağlık dinamiklerini yanlış yönetmeleriyle e, sonuçta o çocuklar da belki çocukluk yaşta hasta olmaya başlıyorlar. E, tabii başka neyi kaybettik çocukluğumuzla birlikte? Çocuklukta bunlar geçti. Aynı zamanda bir de masumiyetimizi de kaybediyoruz.
Masumiyet de e, güzel bir şey çünkü masumiyeti kaybetmek, e, bunu hep şu şekilde tarif ediyorum. Biz bir insan yaptığı şeyin kötü olduğunu bilmeden veya iyi olduğunu bilmeden de birçok eylemde bulunuyor. Bu aslında masumiyetin temel ilkesi. E, fakat bize artık öğretile öğretile, gösterile gösterile biz bunları da kaybediyoruz. Diğer taraftan sağlığın e, dışa yansıması, işte bir insanın kalbi güzelse yüzüne de vurur diyorlar. Hani bu resimdeki hanımefendi güzel mi bilmiyorum. Ben Google'a e, güzellik diye yazdığımda çıkan fotoğraflardan bir tanesini aldım koydum buraya. Ondan sonra demek ki güzel e, bulan insanlar da e, var. Herkesin güzellik algısı farklı olabilir. Ama şu, burada şunu söylemek istiyorum. Sadece insanın sağlığı e, yüzüne vuracak diye bir e, algımız yok. Biz birbirlerimizin arasındaki farklılıklar belki de kusurlarımız oluyor. İnsanlar aslında çekiciliği şöyle tasarlamışlar. Bu dört resimde de beni görüyorsunuz. Bin bir, bin bir türlü e, hale sokabiliyorsunuz biliyorsunuz artık e, teknolojiyle. E, insanlar birbirlerinden ne kadar farklıysa veya ne kadar aslında kusurları varsa birbirlerine karşı çekim gücü o kadar fazla artıyor. Fakat biz kendimizi kusurlu olduğumuzu düşündüğümüzde ve aynaya baktığımızda gördüğümüz manzara bu değil. Kendimizi adeta böyle bir canavar görmüş gibi hissediyoruz. Dolayısıyla insanın güzel olması veya olmaması o kişinin gerçekten iç güzelliğinin veya iç sağlığının yerinde olup olmadığını bize göstermiyor. O yüzden kötü, e, kötümser olmamak istiyoruz. Bizi neler geride bırakıyor sağlıklı yaşamda? Herkese soruyorsunuz, diyor, diyorsunuz ki neden sağlıklı bir yaşamı tercih etmiyorsunuz? Birisi diyor ki ya benim sağlıklı yaşam yaşayacak kadar vaktim yok. İşte benim ofisimi gördünüz, ben bile belki size onu söyleyebilirim. Diğer taraftan e, işte sağlıklı yaşamın gereklilikleri, işte onun e, beslenme e, alışkanlıkları olsun, e, işte evinizin ortamı olsun, giy- giyeceğiniz kıyafetler bile düşünürseniz işte bunlar e, belirli bir e, paraya e, ihtiyaç duyulduğunu söylüyorlar. Diğer taraftan da e, bilgi eksikliği e, var. Tabii ben diyorum ki zaman aslında çok şey değil. Ben kendi sağlık programımda ben özellikle bir mutfak bölümü yaptım. E, normal şartlarda sağlık programları içerisinde mutfak bölümü olmaz. Mutfağın, mutfak bölümünü yapmamızdaki asıl amaç burada insanlara çok hızlı ve sağlıklı yemekler yapabileceklerini göstermek. Belki gün boyu e, uğraşıp işte evde kuzu tandır yapmaya çalışmaktansa on dakikada çok daha sağlıklı bir alternatifin ortaya koyulabileceğini göstermek istiyoruz. Çünkü o yüzden e, bizi aslında zaman geride bırakmıyor. Paraya gelince para algısı dünyada çok farklı ve benim hep söylediğim bir şey var. Belli bir güç seviyesine ulaştıktan sonra poverty diyorlar Amerikalılar buna. O güç seviyesinin üzerinde kazancı olan insanlar aslında birbirlerinden farklı olmuyorlar. Yani siz diyelim yılda altmış bin lira olsun bir insanın e, Güç seviyesi Türkiye'de. Hani Amerikalılar genelde altmış bin dolar söylediği için söylüyorum. Belki Türkiye'de çok daha düşük bir rakam. E, bu seviyenin üzerinde yediğiniz yemek, marketten aldığınız sebze e, veya işte marketten aldığınız süt ürünü arasında bir fark yok. Dolayısıyla çok zenginle e, o belli bir güç dengesine daha sınırında aşmış bir insanın yapacağı sağlıklı gıda alışverişi arasında bir fark yok. Dolayısıyla para da size aslında engel değil. Bilgi, bilgi de artık her yerde var. Ben geldim işte Giresun'a, burada sunum yapıyorum. Benim, benim gelmem gerekli değil. İnternet diye bir şey var. Her türlü bilgiye oradan ulaşabiliyorsunuz. Aslında bizi hep geride bırakan bir şey var. Biz değişimden korkuyoruz. Yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Bir insan çalıştığı işi artı beraberinde çalıştığı şehri değiştirmesine karar vermek eşittir. Karar vermenin zorluğu eşittir İntihar etme kararı verme zorluğu. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz İstanbul'dan bir iş teklifi alacaksınız. E, işinizi değiştirmiş olacaksınız. Yaşadığınız şehri değiştirmiş olacaksınız. O işe gitmek, buradaki ailenizi, sosyal hayatınızı, evinizi, işte bugüne kadar kurduğunuz düzeni bozmak adeta sizi belki de e, öyle bir zor bir karar olacak ki çok iyi bir teklif değilse tabii, yani eş bir tekliften bahsediyorum. E, belki de intihar etmek kadar zor e, olacak. Bu e, hakikaten bilimsel araştırmalarla bize sunulmuş e, gerçekler. Biz sağlıklı yaşam için de öyle. Aslında korkuyoruz. Çünkü alıştığımız bir düzen var. İnsanlar düzenlerini değiştirmek istemiyorlar. E, o yüzden de hep e, en başta yapmamız gereken şey hayat tarzımızı ufak ufak modifiye etmek. Yani gün içerisinde yaptığımız sabah kalkmaktan gece yatmaya kadar, uyuduğunuz saatten sabah yaptığınız kahvaltıya kadar, sabah kahvaltıdan belki de iş yerine gitme, e, gitmekte kullandığınız araçlara kadar bunların hepsi e, ne değiştirmeniz gerekiyor. Peki değişimin formülü ne? Bu da çok güzel e, bir örnek burada. Burada diyoruz ki duygular düşünceleri gerçeklere göre daha fazla etkiliyor. Sesim düşük olursa ne olursun söyleyeyim. Ben orada çok böyle kendimi kötü hissettim böyle <laughs> arkada bir yerde. Ee, hakikaten öyle. Duygular düşünceleri gerçeklere göre niçin daha fazla etkiler? İnsanlar diyelim ki aşık olduğunuzu düşünün. Olmayacak bir aşkın peşinde koşuyorsunuz. Olmayacak bir sevdanın peşinde koşuyorsunuz. Ama aslında sizin bütün hayatınızı değiştirmek isteyeceksiniz o sevgi veya o aşk yüzünden. Ama diğer taraftan da kendinizi böyle bir e, basamak geriye çektiğinizde hayatınızın işte realitelerini, gerçeklerini, normal e, e, insani dinamiklerinizi ön plana koyduğunuzda bu sefer de o e, duygulardan uzaklaşmaya başlayacaksınız. Dolayısıyla bizi en başta iç dürtülerimiz e, şey yapıyor, E, bir yönlendiriyor. Dolayısıyla bizim iç dürtülerimiz sevgiye odaklıysa, duyguya odaklıysa biz birazcık da bu duyguları sevmemiz lazım. İçimizde daha sağlıklı, daha uzun, daha mutlu e, yaşayabileceğimizi adeta kendi içimizde hissetmemiz ve istememiz gerekiyor. Doğru olanı yapmak için doğruyu kolaylaştırmak lazım. Doğruyu zorlaştırmak veya hep önüne engel, bahane üretmek değil, onu nasıl yapabileceğinizi ön plana koymanız gerekiyor. Ve ortaya koyduğunuz, doğruyu yapmak için, doğruyu kolaylaştırmak için ortaya koyduğunuz çözümleri sevmeniz lazım. Dolayısıyla bunların hepsini yapınca da iyi hayatın ritmini doğal olarak yakalayabileceksiniz. Burada İngilizce e, bir kapı var. Kapının üzerine çekiniz yazıyor. Ondan sonra e, orada da diyor ki School for the Gifted, yani e, işte zeki insan diyelim, onu öyle tarif edelim. Hani Allah tarafından verilen bir şey ama e, zeki insanların işte okulu gibi diyelim. Burada ne yapıyorsunuz? Siz kapıyı itmeye çalışıyorsunuz var gücünüzle. Aslında okumuyorsunuz kapıda ne yazdığını. Biz kendi hayatımızda da adeta o sağlıklı yaşam kapısını bize aç demelerine rağmen biz var gücümüzle itmeye çalışıyoruz. Örnekler. Biz kendimize nasıl zarar veriyoruz? Burada sağ tarafta bu sefer aynen kalpte demin göstermiş olduğum gibi pes pembe bir akciğer görüyorsunuz. Bu akciğer çok sağlıklı. Belki de ikisi aynı yaşta akciğerler. Ondan sonra pembe, hiçbir şey yok. Adeta hava kirliliğinden bile belki etkilenmemiş bir ciğer görüyorsunuz. Ama diğer tarafta görüyor musunuz? Simsiyah, kömür gibi olmuş. Akciğer artık içeriye doğru çekilmiş, küçülmüş böyle yamalar ve kalp daha çok böyle ön plana çıkmış. İşte burada gördüğümüz tablo, burada amfizem var, koah var, atelektaziler var. Akciğerler yani küçülmüş, akciğerin yapısı bozulmuş. Bunu insanlar kendileri isteyerek yapıyorlar. Üstelik günde taksit taksit alarak, tane tane içerek, sigarayla yapıyorsunuz. Yaşadığınız ortamda yapıyorsunuz. Çalıştığınız iş yerinin hava koşulları sayesinde yapıyorsunuz. Veya belki de içinde bulunduğunuz şehirde bunları gerçekleştiriyorsunuz. Ve e, bu sizin adeta iyiliği seçmeyip e, kötülüğü kendiniz seçerek elde ettiğiniz bir tablo. Diğer taraftan özellikle hanımlarda daha fazla gördüğümüz kemik erimesi tablosu. Bu çok böyle e, mikroskopla yaklaştırılmış bir kemik görüntüsünü görüyorsunuz burada. Daha sonra renk verilerek düzeltilmiş ama normalde kemik bu şekilde dolu olması lazım. Yani evet içinde delikler var ama adeta böyle bulaşık süngeri kıvamında e, deliklerini göremediğiniz veya deliklerin çok küçük olduğu ve sünger yapısının daha fazla kalın olduğu bir e, hal. Biz yaşlandıkça yaptığımız hatalardan bir tanesi hareketsiz kalıyoruz. Hareketsizlikle birlikte kemiklerimiz de bir taraftan erimeye başlıyor ve sağdaki e, tabloya dönüşüyorsunuz. Yani büyük delikler, artık kemikler çok kırılgan yapıda. Bunu da insanlar kendileri e, yapıyorlar. Peki biz ne yapacağız? Nasıl kendimizi düzeltmemiz lazım? Mukavemet, mukavemet eğitimi yapmamız gerekiyor. Mukavemet derken Tabii ki ben size elinize alın işte bu yaşlı adam gibi halter kaldırmaya çalışın vesaire demiyorum. Mukavemetteki kastım aslında nefis mukavemeti e, yapmanız lazım. Kendi içinizdeki o benliğinizdeki negatif dürtüleri veya kötü şeylere sizi sevk eden dürtüleri ortadan kaldırıp hayata tutunmanın mukavemetini artırmanız gerekiyor. Gelelim benim uzmanlık alanıma. Bu kalbi görüyorsunuz. Kalpten çıkan bir damar var. Büyük damarın adı aort damarı. Ondan sonra burada da çok daha yakından görmüşüz. Normalde bu damarın içi adeta burada gördüğünüz gibi ayna gibi olması lazım. Ama buralarda oklarla gösterilmiş yerde ve bu damarın içerisinde burayı görüyorsunuz böyle büyük. Damarın içerisinde böyle plaklar var. Adeta yırtılmış ülser gibi yaralar oluşmuş. Ayna gibi olması gerekirken böyle yaralar görüyorsunuz. Bu yaralara veya bu plaklara ateroskleroz diyoruz. Damar sertliği. Yani bir insanın kalp krizi geçirdiğinde de o damar sertliğinden oluyor. Belki bir organ kaybına gittiğinde de o damar sertliğinden oluyor. Bu da kendine iyi bakmamış bir insan. Ne demek kendine iyi bakmamak? Kötü beslenmiş, hareket etmemiş, işte sigara içmiş, alkol tüketmiş. Bunların hepsi e, bu tip e, problemlere sebep olabiliyor. Damarı devam ediyoruz. Kalpten çıkan damar geldi. Aort damarı gördünüz değil mi? Burası ayna gibi. Ondan sonra sağ tarafta bir böbrek var. Sol tarafta da bir böbrek var. Böbreklerin normalde boyutları eşit olması lazım. Bu salonda diyelim yüz kişi var. yüz kişi var. Şu anda yok ama. Yani yüz kişi olduğunu farz edelim. Ondan sonra bu yüz kişinin yaklaşık sekizinde böbreklerden bir tanesi böyle. Yani ne demek? Böbreklerinden bir tanesini kaybetmiş. Ve kaybettiğinin farkında bile değil. Çünkü bir tanesi sizin yaşamınıza yeterli. Ama yüzde sekiz oranında biz bunu görüyoruz. Neden? Tansiyon olabilir, damar sertliği olabilir, doğuştan olabilir ve belki de hayatınızın ilerleyen zamanlarında bu sağdaki böbreğinizi de kaybedeceksiniz. Önemli olan bunun kaybedilmeden farkına varılması ve ya hayatınızda yapacağınız modifikasyonlarla organlarınızı korumanız. Damarlar böyle plaklanmaya başlıyor. Burada dört tane ayrı plak görüyorsunuz. Bu plakları insanlar nasıl keşfetmişler veya doktorlar yaptıkları araştırmalarla? Hitler sayesinde. Hitler dünyanın belki de en vahşi liderlerinden bir tanesiydi. Ee, en gaddar da diyebiliriz belki. Ee, ne yaptı? İşte birçok e, Musevi insanı aldı ve nereye gittiğini bilmiyoruz. E, tıpta bildiğimiz bir yer var. yedi aylık bebekten yetmiş yaşındaki insana kadar milim, dondurup milimetrik olarak kesmiş. Ve tıbba çok büyük bir hediye katmış. E, milimetre milimetre insan bedeninde yedi aylık bebekten yetmiş yaşındaki insana kadar ne gibi değişiklikler olduğunu ve nasıl hastalıklar olduğunu bize öğretmiş. Biz bugün onun tıbba sağladığı katkılar sayesinde işte bu noktada bunları görüyoruz. O yüzden burada damardaki Kesi e, tanelerini görüyorsunuz. Damarlar böyle küçük plaklanmaya başlıyor ve daha sonra bu plak büyüklükleri artıyor ve en sonunda adeta yırtılıyor ve içerisine dolmaya çalışıyor. Ve işte damar böyle tamamen tıkandığında böyle böbreğinizi kaybedebiliyorsunuz. Kalpte olursa kalp krizi oluyor. Beyinde olursa şah damarınız olabilir, felç geçirebilirsiniz. Akciğerinizde olursa akciğer embolisi e, oluyor ve akciğerinizi kaybedebiliyorsunuz. Biz önemli olan bunları geri dönüştürmemiz lazım. Peki bu ilk plak, ilk yağlı çizgilenme diyorlar. Hitler'in yaptığı araştırmaya göre ilk yağlı çizgilenme insan hayatında on yedi on sekiz yaşında başlıyor. Dolayısıyla aslında en büyük tehlikenin, en büyük problemin çocukluk yaşta aile içinde e, geçirdiği sağlık, e, sağlıklı veya sağlıksız hayat onun geleceğini şekillendiriyor. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Burada bir video var. Bunu hemen göstereyim. Bir damar, kalbi gördük. Atar damarın içerisine girdik. Atar damarın içerisinde o yağlı çizgilenmeyi gördünüz değil mi burada? Bu yağlı çizgilenmeler daha sonra içerisine kolesterol birikiyor. Çünkü kolesterol vücudun en büyük yapıştırıcısı. Ve daha sonra bir plak koptu, bakın buradan bir parça ayrıldı. Orayı hemen vücudumuz onarmak isteyecek. Onarmak için siz duvardaki deliğe nasıl çimento koyuyorsanız vücudumuz da hücrelerini adeta oraya koyuyor. Ve en sonunda bütün damarı kapatıyor. Niçin? Burada yabancı bir yüzey oluştu. Damarın iç bütünlüğü bozuldu ve orayı adeta doldurdu ve kapattı. Kapatınca ilerisine kan gidemiyor. Bir organın damarında ilerisine kan gidemediği zaman ortaya çıkan sonuç kriz diyoruz. Kalp krizinde olduğu gibi. Bu kalp krizinin bir animasyonuydu. Kalp krizi aslında öyle yıllar içerisinde olmuyor. Yıllar içerisinde oluşan bir plak bir anda yırtılıyor ve bir saat içerisinde adeta bu şekilde bir yırtıkla kapanıyor ve e, hemen kriz geçiriyorsunuz. Eğer e, şanslıysanız ölmüyorsunuz, şanssızsanız e, ölebilirsiniz. Genç yaşta insanlar genellikle şanslı olamıyorlar. Çünkü vücutları egzersiz yapmadıkları için veya işte kalpleri zaten yorgun olmadığı için kendine yan dallar geliştirememiş oluyor. O yüzden yan dalı olmayan insan ölüyor. Ben salı günü bir hastanın bypass ameliyatını yapacağım. Dört damarını değiştireceğim. Kalpte zaten üç tane ana damar var. Ama çocuğun dört damarını değiştireceğim. kırk yaşında bir e, beyefendi bu. Olabildiğince genç. Eminim kırk yaşından çok daha fazla yaşamış insanlar vardır burada. E, bu, bu kadar erken kaybetmesi kendisine hiç iyi bakmadığı için kaybetmiş. kırk yaşında düşünebiliyor musunuz? Kalbinin bütün damarları gitmiş. Ve o demin size gösterdiğim o kalbin ön, ön yüzeyinde giden ana damarından kriz geçiriyor. Ana damarın diğer bir adı dul bırakan damar. Eğer genç yaşta o damardan kriz geçiriyorsanız mutlak surette evliyseniz eşinizi dul bırakmış oluyorsunuz. Çünkü sizin canınızı alır götürür. Ama Allah'ın takdiri e, Çocuk enteresan, o ana damarın bir kopyası da yanında Rabbim öyle yaratmış. Dolayısıyla e, yaşıyor ve e, hayatını kurtardık. Salı günü e, ameliyatını gerçekleştireceğim. İnşallah daha da iyi olacak. Ne kadar uzun ve ne kadar iyi yaşayacağınızın aslında yüzde yetmişinden fazlasını insanların kendi kontrol edebildiği göstermiş. Bu çok büyük bir oran. Düşünebiliyor musunuz? Ben şu kadar yıl yaşayacağım diyemiyoruz. Çünkü herkesin alacağı nefes de belli, kalbinin atacağı sayısı da belli. Biz nefesi ve önemli olan istiyoruz ki normal hayatınızda aldığınız nefes sayısını azaltalım. Sigara içtiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? O dakikada on iki solunum yapmanız gerekirken sigara içti, içen bir insan dakikada otuz solunuma çıkıyor. Nefesi tüketiyor. Heyecanlandınız, kalbinizi strese boğdunuz veya işte ağır bir yemek yediniz. Ne oluyor? Kalbinizde yemek sofrasında bile çarpıntı hissetmeye başlıyorsunuz. altmış, altmış beş, yetmiş atması gereken kalbiniz yemek yemeyle birlikte veya ağır bir şey yapmakla birlikte doksan, doksan beş, yüzlere kadar çıkıyor. Gene sizin sürecinizden çalıyor. Dolayısıyla burada gerçekten insanın ne kadar uzun yaşayacağını aslında yaptığınız günlük e, hareketler belirliyor. Bunu da araştırma bize gösterdi. O zaman ne yapacağız? O kara bulutları bir tarafa bırakıyoruz. Hayatımıza yeni bir sayfa açacağız. Yeni sayfada işte bu yüzde yetmişi neyin kontrol ettiğini bize bilimsel olarak göstermişler. Yapacağınız beş değişiklik sizin ömrünüze ömür katacağı söyleniyor. Bunlardan bir tanesi tansiyon. Tansiyonun optimumu on iki sekizin altında olması lazım. Yani tansiyona baktığınızda mutlak surette on iki ve sekizin altında olmasını istiyoruz. on iki sekiz normal mi? on iki sekiz normal ama optimum değil. Optimum hep daha azı, yani olması gerekenden bir tık daha öne gitmesine diyoruz. Her gün otuz dakika egzersiz yapmanız lazım. otuz dakika egzersiz, her gün ben koşu bandına çıkın demiyorum. Her gün bir yerlere gidin demiyorum. Zaten merdiven kullanmayı da koşu bandını da kesinlikle sevmiyorum. Çünkü eklemlere zararlı. En güzeli toprakta veya düz yolda yürümektir. O yüzden işe geliyorsanız Giresun mesela sahil çok güzel, işte dümdüz, hiç böyle in, inme çıkma yok yani şehrin yukarı bölgelerinden gelmiyorsanız buraya ve iki durak ileride inseniz, bir durak ileride inseniz, birazcık yürüseniz o bile hayatınıza bir e, hareket katmış olacak. Sevmesi kolay bir diyet planına sahip olmanız lazım. E, diyet planı, beslenme planından bahsediyoruz burada. Yediklerinizi sevin ama sevdikleriniz zararlı şeyler olmasın. Zararlı şeyleri yani bir e, hep onun da tariflerini vermek istiyorum e, şeyde programımda. Sevdiğiniz ürünleri aslında daha sağlıklı halde yapabilirsiniz. Mesela başkanım şimdi bir e, yeni bir ürün geliştiriyor. E, benim gün içerisinde içtiğim en fazla içecek e, soda söylüyorum böyle bir bardak. E, ondan sonra içine kendim e, limon istiyorum. Limon sıkıyorum ve soğuk içmeye çalışıyorum. Çünkü soğuk içmek lazım. E, içine mutlaka buz koyuyorum. Kışın bile olsa.
Şimdi ona benzer bir ürün çıkartıyorsunuz herhalde. Hiç içinde şeker yok, bir şey yok. Tamamen e, limon e, içeren. Mesela bu bir alternatif. Tadı ekşi gelebilir size. O ekşiyi sevmek lazım. Çayınızı şekersiz halde sevmeniz gerekiyor. Kahvenizi yine aynı şekilde. İnanın daha çok fazla aromasını, daha çok tadını alıyorsunuz bazen sağlıklı şeylerin. Sigara, alkol ve diğer toksinlerden uzak durmanız lazım. Toksin nedir? Vücudumuza zarar veren zehirli maddelere biz toksin diyoruz. Ee, bu hava kirliliği de olabilir, kullandığınız kimyasallar da olabilir, evinizdeki deterjan bile olabilir. Evinizde iki deterjanı birleştirip bomba bile üretebiliyorsunuz yani bunun örnekleri de var. Ama en başta sigaradan ve alkolden uzak durmanız lazım. Alkole birazdan geleceğim ama sigarayı gösterdim, akciğerinizin ne hale geldiğini, getirdiğini görüyorsunuz. Stresinizi bir de kontrol altında tutmanız gerekiyor. Stres de insan ömründen ömür götüren en önemli şeylerden bir tanesi. Tansiyon, tansiyon yüksekse insana ömründen on yıl kaybettiriyor. Bu küçük bir rakam değil, şaka da değil. on yıl daha az e, şey yapacaksınız, yaşayacaksınız demektir. Şeker tüketimi veya hastalığı ile kanda insülin hormonu fazla bulunuyor ve damarların kaslarını geliştiriyor. Dolayısıyla damar kası gelişince insüline bağlı olarak bu da tansiyona sebep olabilir. Dolayısıyla siz belki de tuzu en fazla suçladınız hayatınızda ama bugün birazdan göreceksiniz ki biz doktorlar olarak en fazla şekeri suçluyoruz. Şeker bir insanın hayatında olduğu sürece tansiyon da olabilir, başka şeyler de olabilir. Tuzlu beslenme çocuklarda bile tansiyona sebep olabildiği söyleniyor. Çünkü damar duvarında ödeme sebep oluyor. Ee, ve yani birçok tansiyon e, etkenleri var. Önemli olan insanlar kendi sayılarını bilip bu sayıları düzeltmek e, için uğraşmaları. Sağ üstte gördüğünüz Doktor Michael DeBakey, e, Türkiye eski Cumhurbaşkanlarından e, rahmetli Turgut Özal'ın kalp ameliyatını yapan o ünlü kalp cerrahı. E, ve bir hastalık tarifliyor insan bedenine, aort diseksiyonu, aort yaralanmaları. Aort damarının, o kalpten çıkan o büyük damarı gördünüz ya, onun yırtılmasıyla alakalı. İşte birinci derece, işte A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı gibi bir tanımlaması var. Ondan sonra ve bu tanımlamayı da damardaki balonlaşmaya göre e, yapıyor. Yıllar önce, evet sorularınız geldi, çok teşekkür ederim. Yıllar önce e, bu o, bu şeyi tanımladığında, damar e, hastalığını tanımladığında diyor ki eğer balonlaşmış aort varsa benim bunu ameliyat etmem lazım, değiştirmem lazım. Aortu neyle değiştireceksiniz? E, işte eskiden akıllı tekstiller yoktu, dakron greftler yoktu. Yani e, malzeme, tıbbi malzeme çok fazla gelişmemişti. E, do, bu sebeple adam e, eşine evde te, şeyde dikiş makinesinde yapay damar diktiriyordu. Ve bu damarları daha sonradan e, işte insanların bedenlerine takıyorlar. E, ve damarlarını değiştiriyorlar, işte steril ederek filan. Albert Einstein, biliyorsunuz kendisini, dünyanın en e, zeki insanı olmakla e, söyleniyor. E, bugün bir arkadaşıma gönderdim. Bir yerde bir yazı çıkmış galiba bugün. İşte tavuğun sokaktan karşı karşıya geçmesiyle alakalı veya caddedeki. Okudunuz mu bugün o yazıyı? Türkiye'de insanların verdiği cevaplar e, şeklinde. İşte Sayın Cumhurbaşkanı şöyle derdi, işte bilmem Başbakan Yardımcısı şöyle derdi, işte Cübbeli Ahmet Hocası şöyle derdi filan, böyle inanılmaz yani. Hakikaten Türkiye'deki insanların e, otomatik o cevap mekanizmasını ortaya koyan bir yazı. Bulursanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok komik yani, buraya gelirken okudum, inanılmaz eğlendim. Ee, bir arkadaşıma gönderdim hemen, yabancı bir arkadaşıma. O da bana cevap gönderdi. Dedi ki Einstein'ın sözünü biliyor musun dedi. Yani tavuğun yoldan karşı karşıya geçmesi e, ile alakalı. Nedir dedim. Hiç kimse vermediği bir cevap vermiş zamanında. Demiş ki yani e, tavuk yoldan karşı karşıya geçmedi, yol tavuğun altından geçti diye. Filan böyle bir adam netice itibariyle. Neyse bir gün e, Amerika'ya gidiyor. E, Amerika'ya gidince DeBakey'e ziyarete gidiyor. DeBakey diyor ki ya karnımda diyor nabız atıyor. Göbeğimin adeta attığını hissediyorum. DeBakey bakıyor, incelemeleri yapıyor hemen. Ondan sonra diyor ki senin karın damarın, karındaki aort bölgesi, bu birçok insanda olabilir, balonlaşmış diyor. Peki ne yapacağız diyor. Diyor ki bunu diyor değiştirmem lazım. Acil diyor seni ameliyat etmem gerekiyor diyor. DeBakey şey, Einstein'a. Ee, peki nasıl olacak diyor. Ya diyor bizim diyor Elizabeth'te diyor evde diyor diktiriyorum diyor şeyde e, dikiş makinesinde. Onu diyor takacak. Einstein diyor ki ya yok diyor ya olur mu diyor evde diyor dikilen şeyde diyor benim damarım değişir mi diyor, aklı buna yatmıyor. Einstein'ın ölme sebebi o damarın patlamasıdır bu arada. Ameliyat olmayı reddettiği için. E, dolayısıyla her zaman zeka fazla işe yaramıyor demek istiyorum. E, ama aradan zaman geçiyor. E, yıllar geçiyor daha doğrusu. iki binli yıllarda e, Einstein, Einstein demiş, DeBakey e, acil olarak hastaneye kaldırılıyor. Şuurunu kaybetmiş vaziyette. Ondan sonra bir bakıyorlar kendi tariflediği hastalıktan üstelik birinci sınıfından A grubu damar yırtığından dolayı e, şokta, komada. Kendi tariflediği hastalıkla ölümle